Evet sevgili arkadaşlar, bir diğer soru kalıbımız cümleyi birden fazla parçayla tamamlama. Şimdi bu soru kalıpları aslında bir önceki işlediğimiz paragraf tamamlama soru kalıplarıyla aynı. Tek farkı tamamlanacak yerin birden fazla olması. Baktığımız zaman sevgili arkadaşlar, ÖSYM son yıllarda bu soru kalıbına birçok sınavında yer verdi. Bundan sonraki sınavlarda da yer vereceği yüksek ihtimal. Peki bu soruları nasıl çözeceğiz? Aslında paragraf tamamlama sorularını nasıl çözdüysek bu soru kalıplarını da o bakış açısıyla. Yani tamamlanacak yer önemli. Öncesi, sonrası önemli. Ana düşünce ve paragrafın konusu çok önemli. Metnin tamamını okuyacağız. Ana düşünceyi ve konuyu kesinlikle ama kesinlikle bulacağız. Tamamlanacak yerlerden önceki ve sonraki bölümleri birbirine bağlayacak, yani anlamca köprü vazifesi üstlenecek ne yapacağız? Bölümleri seçeneklerde arayacağız sevgili arkadaşlar. Örnek sorularımızla devam edelim. Orhan Gencebay'ın müzikal devrim olarak adlandırılan arabesk tarzı toplumsal gerçeklerin hem bireysel hem de kültürel yansımalarını ele alır. Ona göre arabesk müziğin etkileri duygusal ve sosyolojik olmak üzere iki boyutta incelenebilir. Duygusal boyut nokta nokta. Sosyolojik boyut ise yine nokta nokta. Soru bizden diyor ki şunu istiyor. Bu parça düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanırsa duygusal boyutun bireyin iç dünyasına, sosyolojik boyutun ise toplumsal yapıya hitap ettiği anlamı çıkarılabilir. Yani ilk boşluğa getireceğimiz bölüm arkadaşlar duygusal boyutun bireyin iç dünyasına hitap ettiğini, sosyolojik boyutun ise toplumun ya da toplumsal yapıya hitap ettiğiyle alakalı bir anlama gelmesi gerekiyor. Hemen seçeneklere bakalım. A. Bireysel acıları melodik bir dille ifade ederken. Şimdi melodik dil buradaki arkadaşlar niye uygun düşmez? Duygusal boyutun bireyin iç dünyasına hitap etmesine uygun düşmez. O yüzden A seçeneği diyemeyiz. Hemen B'ye bakalım. Kişisel yalnızlık temalarını işlerken ney? Duygusal boyut. Bu ifade iç dünyayı yansıtıyor mu? Evet yansıtıyor. Olabilir mi? Olabiliyor. Şuraya bir soru işaretini koyayım. Göçle gelen kültürel çatışmaların sesi oluyor. Ney? Sosyolojik boyut. Peki bu bölümü getirdiğimde sosyolojik boyutun toplumsal yapıya hitap ettiği sonucu geliyor mu akla? Evet geliyor. Burada soru işareti koyuyorum. Ama ne yapıyoruz? Diğer seçenekleri okuyoruz sevgili arkadaşlar. C. Aşk ve kader gibi evrensel Konuları. Şimdi evrensellik burada ne diyor arkadaşlar? Bireyin iç dünyası olur mu? Olmaz. Geç de bireyin iç hesaplaşmalarına odaklanırken. Şimdi bireyin iç hesaplaşmaları bireyin iç dünyasıyla ilgili mi? İlgili ama birebir yansıtır mı? Hayır, yansıtmaz. O yüzden deniz olamaz. Sonrasına bakalım. Ekonomik eşitsizliğin sanatsal ifadesine dönüşüyor. Ney bu? Toplumsal yapıya, sosyolojik boyutu toplumsal yapıya. Hayır, bu da çok birebir uygun düşmez. E'ye bakalım. Melankolik sözlerle ruh halini yansıtırken belki diyebiliriz. Alt kültürlerin ana akıma karşı direnişi. Ana akım, alt kültürler. Burada sevgili arkadaşlar sosyolojik boyutun toplumsal yapıya hitap etmesiyle birebir uygun düşüyor mu? Hayır, uygun düşmüyor. O zaman sorumuzun cevabı ne olmalı? Bursa seçeneği olmalı. Hemen diğer sorumuza bakalım. Bu parça düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanırsa yakın etkilerin daha dar kapsamlı, uzak etkilerin daha geniş kapsamlı olduğu anlamına ulaşılabilir. Tekrar okuyalım. Yakın etkilerin daha dar, uzak etkilerin daha geniş kapsamlı anlamına ulaşılabilir. Bakalım hemen. Atatürk'ün yurtta sulh, cihanda sulh ilkesi Türkiye'nin hem iç politikasında hem de uluslararası ilişkilerinde barışçıl bir yaklaşım benimsemesinin temelini oluşturur. Bu ilke sadece ülke içindeki huzuru değil, aynı zamanda dünya genelindeki istikrarın sağlanmasını da hedefler. Barışın korunmasına yönelik çabalar yakın ve uzak etkiler bağlamında değerlendirilebilir. Yakın etkiler daha dar olacak, uzak etkiler daha geniş kapsamlı olacak. Hemen bakalım. A. Türkiye'nin komşularıyla olan ilişkilerinde güven arttırıcı önlemler almasıyla sınırlıyken küresel çapta diplomasi ve işbirliği ağlarının güçlenmesine katkı sağlıyor. Şimdi ilk bölüm neydi? Dar kapsamlı ki burada sınırlıyken ifadesi var. İkinci bölüm uzak etkilerin daha geniş kapsamlı olduğu. Küresel ifadesi var. Olabilir mi? Olabilir. Hemen B'ye bakalım. Ekonomik işbirliklerin bölgesel refah arttırmasına odaklanırken uzun vadede kültürel etkileşimlerin toplumsal barışı nasıl şekillendirdiğini araştırıyor. Şimdi burada ilk bölüm daha dar kapsamlı, ikinci bölüm daha uzak. Burada böyle bir sonuç çıkarılmıyor arkadaşlar. Hangisi hangisinden daha dar, hangisi hangisinden daha geniş bir sonuç çıkartamayız. O yüzden B seçeneği olamaz. C'ye bakalım. Askeri harcamaların azaltılmasının savunma politikalarına etkisiyle ilgilenirken eğitim ve bilimsel işbirliklerinin evrensel barışa nasıl katkı sunduğunu inceliyor. Burada eğitim ve bilimsellik ifadesi, askeri harcama ifadesi, buradaki anlatılan, yukarıda anlatılan Atatürk'ün yurtta sulh, cihanda sulh ilkesinin herhangi bir yerine dokunmuyor. Herhangi bir ilişkisi yok. O yüzden Ceyhan olamaz. D'ye bakalım. Yerel huzurun sağlanması için yapılan yasal düzenlemelerle ilgiliyken uluslararası anlaşmaların belirli ülkelerin diplomatik süreçlerine etkisini değerlendiriyor arkadaşlar.
Burada da dediğim gibi yurtta sulh cihanda sulh ilkesiyle herhangi bir anlam ilişkisi yok. E'ye bakalım. Toplumsal uzlaşının siyasi istikrarı nasıl güçlendirdiğini analiz ederken farklı ülkelerin barış politikalarının birbirine olan dolaylı etkilerini göz ardı etmesi değil. Burada olumsuz bir yorum var. O yüzden Edirne'de olamaz. Sorumuzun cevabı Adana seçeneği olmalı sevgili arkadaşlar. Bir diğer örnek sorumuzla devam edelim. Bu parça düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanırsa mikro etkilerin gündelik davranışları, makro etkilerin ise uzun vadeli toplumsal değişimleri yönlendirdiği anlamı çıkarılabilir. Hemen bakalım. Marshall McLuhan'ın iletişim araçları ve toplum analizleri teknolojik gelişmelerin hem bireysel hem de kültürel düzeydeki yansımalarını inceler. Ona göre medyanın etkileri mikro ve makro olmak üzere iki ölçekte değerlendirilebilir. Mikro etkileri nokta nokta, makro etkileri ise nokta nokta. Biz burayı ne yapacağız? Öyle bir bölümle tamamlayacağız ki mikro etkileri gündelik davranışları, makro etkiler ise uzun vadeli toplumsal değişimleri yönlendirdiğini ifade etmeli. A seçeneğine bakalım hemen. Bireylerin bilgi tüketim alışkanlıklarını dönüştürürken ikinci bölüm küresel ölçekteki kültürel etkileşimlerin dinamiklerini belirliyor. Olabilir dinamiklerini belirleme, ancak ilk bölümdeki dönüştürmek sevgili arkadaşlar gündelik davranışların yönlendirdiği sonucunu değil tamamen değiştirdiği, ortadan kaldırdığı anlamı çıktığı için A seçeneği olamaz diyoruz. Hemen B'ye bakalım. Kişisel iletişim kurma biçimlerini yeniden şekillendirmek, yönlendirmek farklı bir şeydir. Şekillendirmek farklı bir şeydir. O yüzden Bursa'da olamaz. Hemen C'ye bakalım. Aile içi diyalogların niteliğini değiştirmek. İşte aile içi diyaloglar arkadaşlar burada nedir? Mikro etkilerin gündelik davranışları yönlendirdiği olabilir mi? Bu sonuca varabilir miyiz? Varabiliriz. İkinci bölüme bakalım. Geleneksel değerler sisteminin evrimine yön vermek ki zaten nedir? Yönlendirmek. Bu sonuç çıkabilir mi? Çıkabilir. Soru işaretini getiriyorum. D'ye bakalım. Bireyin sosyal medya kullanım pratiklerini analiz etmek. Analiz etmek değil yönlendirmek olacak. D'de olamaz. E'ye bakalım. Günlük haber alma rutinlerini düzenlerken olabilir mi? Olabilir. Soru işaretini koyuyorum buraya ama ikinci bölüme bakalım. Kamusal alandaki tartışma kültürünün sınırlarını çizmez. Ne yapacak? Yönlendirecek. O yüzden ikinci bölüm uygun değil. Edirne seçeneği de olamaz diyeceğiz. Sorumuzun cevabı Ceyhan seçeneği olmalı. Evet arkadaşlar, tempo testimizin ilk sorusuyla başlayalım. Bu parçanın sonuna aşağıdakilerden hangisi getirilirse sinemanın fiziki özelliklerinde zamanla değişiklik olduğu sonucuna ulaşılır. Hemen metni okuyalım. Sinema, görsel ve işitsel sanatların bir birleşimiyle oluşturulan bir sanat dalıdır. İlk olarak 19. yüzyılın sonlarında ortaya çıkan sinema zamanla teknolojik ve sanatsal açıdan büyük bir evrim geçirmiştir. Film yapımında kullanılan teknikler, anlatım biçimleri ve izleyici deneyimleri sürekli olarak değişim göstermektedir. Sinemanın Nokta nokta. Ne arayacağız? Fiziki özelliklerinde zamanla değişiklik oldu. Bakalım. Teknolojik gelişmelere bağlı olarak görüntü ve ses kalitesinde sürekli iyileşmeler. Görüntü, ses kalitesi sinemanın fiziki özelliği midir? Evet. Peki değişimi anlatıyor mu? İyileşme. İyileşme varsa değişim de vardır. Soru işaretini getirdim. B. Farklı kültürlerin etkisiyle senaryo anlatımında çeşitlilik artmaktadır. Fiziki özelliği değildir sinemanın. C. İzleyici tercihleri doğrultusunda film türlerinde sürekli yenilikler. Yine fiziki özelliği değildir. D. Film çekim tekniklerinin evrimiyle estetik anlayışı değişmektedir. Fiziki özellikten bahsetmemekte. E. Salonlarının sayısının artmasıyla izleyici kitlesi genişlemektedir. Sinemanın fiziki özellikleri, sinema salonu ve sinema ikisi farklı şeylerdir. Fiziki özellikleri olmadığı için E seçeneği de olamaz. Sorumuzun cevabı Adana seçeneği olmalı. Hemen bir diğer sorumuza bakalım sevgili arkadaşlar. Bu parça düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanırsa bireysel düzeyin kişisel kimlik oluşumuna, toplumsal düzeyin ise milli kültür inşasına katkı sağladığı anlamı çıkar. Bireysel düzeyin kişisel kimlik oluşturacak, toplumsal düzey milli kültürün inşasına katkı sağlayacak. Hemen bakalım. Yeşilçam sinemasının toplumsal ayna işlevi filmlerin hem bireysel hem de kolektif bellekteki yerini ortaya koyar. Bu sinema akımının etkileri bireysel ve toplumsal olmak üzere iki düzeyde değerlendirilebilir. Bireysel düzey nokta nokta, toplumsal düzey ise nokta nokta. Bireysel düzey kişisel kimliği oluşturacak, toplumsal düzey milli kültürün inşasına katkıda bulunacak. Hemen bakalım. A. Seyircinin beğenilerini şekillendirirken ney? Bireysel düzey. Ortak değerlerin değişimini sağlıyor. Burada milli kültürün inşasına katkı var mı? Hayır. Yani A seçeneği olamaz. B'ye bakalım. Kahramanların kişisel dramlarını öne çıkarırken, şimdi burada kişisel kimlik oluşumu var mı? Hayır. Toplumsal değişimin estetik ifadesi milli kültürün inşası var mı? Hayır. C'ye bakalım. Bireyin ahlaki ikilemlerini yansıtırken ulusal kimliğin sanat yoluyla pekiştirmesine hizmet ediyor. Şimdi sevgili arkadaşlar, ulusal kimliğin sanat yoluyla pekiştirmesi milli kültür müdür? Olabilir. Bireyin ahlaki ikilemlerini yansıtması kişisel kimlik olur mu? Bu da olabilir. Buraya soru işaretini getiriyorum. D. Karakterlerin iç çatışmalarını işlerken kültürel kodların sinemasal temsilini gerçekleştiriyor. Burada kişisel kimlik, bireysel kimlik veya milli kültür var mıdır? Hayır, yoktur. E'ye bakalım. İzleyicinin özdeşim kurma ihtiyacını karşılarken kişisel kimliğin oluşması var mı? Hayır, yok. Kolektif hafızanın oluşumu milli kültürü temsil eder mi? Hayır, etmez. E de olamaz. O yüzden sorumuzun cevabı Ceyhan seçeneği olmalı. Hemen üçüncü sorumuza bakalım sevgili arkadaşlar. Bu parça Düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanırsa içsel etkilerin daha derin ve kişisel, dışsal etkilerin ise daha görünür ve toplumsal anlamına ulaşabilir. İçsel, derin ve kişisel olacak sevgili arkadaşlar. Dışsal, görünür ve toplumsal olacak. Metnimize bakalım. Nuri Pakdil'in edebiyat ve direniş üzerine geliştirdiği teoriler sanatsal üretimin hem bireysel hem de toplumsal boyutlarını ele alır. Ona göre edebiyatın dönüştürücü gücü içsel ve dışsal olmak üzere iki düzeyde işler. İçsel etkiler ne yapacaktı? Daha derin olacaktı. Dışsal etkiler ne olacaktı sevgili arkadaşlar? Daha toplumsal ve görünür olacaktı. Hemen bunu karşılayacak bölümleri seçeneklerde arayalım. A seçeneği, yazarın özgün üslubunun okuyucuda bıraktığı izleri araştırırken. Evet, burada sevgili arkadaşlar kişisel veya daha derin, duygusal böyle bir şey var mı? Hayır, yok. Yani A seçeneği olamaz. B'ye bakalım. Şiirin ritminin. Şimdi sevgili arkadaşlar yukarıda şiirle ilgili bir ifade var mı? Hayır, yok. Ele, C. Roman kahramanlarının iç çatışmalarını yansıtırken kişisellik, şairin kişiselliği, yazarın kişiselliği var mıdır? Hayır, yok. Ele, gel D'ye. Okurun duygu dünyasında yarattığı sarsıntılarla sınırlıyken. Şimdi burada derin var mı? Derinlik var. Kişisellik var mı arkadaşlar? Kişisellik bu da var. Kültürel kodların nesiller arası aktarımını sağlamak. Burada dışsal etkiler ne olacaktı arkadaşlar? Daha görünür olacaktı ve toplumsal olacaktı. Nesiller toplumsallığı karşılar değil mi? Peki daha görünür olması aktarım. Nesiller arası kültürel kodların nesiller arası aktarımı. Bu da görünürlüğü karşılar. Olabilir mi? Olabilir. Soru işaretini getiriyorum. E'ye bakalım. Metaforların bireysel algıyı nasıl şekillendirdiğini Metaforlarla ilgili herhangi bir ifade var mı? Hayır, yok. E de olamaz. Sorumuzun cevabı Denizli seçeneği olmalı. Hemen bir sonraki sorumuza bakalım. Bu parça düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanırsa? Yaratıcılık boyutunun özgün fikirleri, strateji boyutunun ise sürdürülebilir başarıyı sağladığı. Şimdi strateji ne olacak? Başarıyı sürdürecek. Peki yaratıcılık ne yapacak? Özgün fikirler ortaya koyacak. Hemen metne bakalım. Peter Drucker'ın yenilikçi girişimcilik kuramı başarılı marka oluşturma süreçlerinin hem bireysel hem de piyasa dinamikleriyle ilişkisini inceler. Ona göre markalaşmanın etkileri yaratıcılık ve strateji olmak üzere iki boyutta ele alınabilir. Yaratıcılık boyutu özgün fikirleri, strateji boyutu ise ne yapacaktı arkadaşlar? Sürdürülebilir başarıyı sağlayacaktı. Hemen bu anlama gelen cümleyi seçeneklerde, bölümleri seçeneklerde arayalım. Evet, A seçeneğine bakalım. Markanın estetik değerlerini öne çıkarırken, şimdi Yaratıcılık boyutu özgün fikirleri karşılayacaktı. Var mı bu anlam? Hayır, yok. Yani A seçeneği olamaz. B'ye bakalım. Ürün tasarımındaki farklılaşmayı beslerken, farklılaşmak nedir? Özgün olmaktır. Yani olabilir mi bu bölüm? Olabilir. Hemen ikinci bölüme bakalım. Tüketici sadakati oluşturmada sistematik yaklaşımlar sürdürüyor. Şimdi tüketici sadakati nedir? Sürdürülebilir bir başarıdır, değil mi? Yani bir firmasın, senin müşterilerin sürekli sana geliyor. Nedir? Müşterinin sana sadık. O yüzden bu başarının sürdürülebilmesi anlamına geliyor mu? Gelebilir. Buna da soru işareti getiriyorum. C'ye bakalım. Yenilikçi çözümlerin keşfedilmesini sağlarken yenilikçi çözümlerin keşfedilmesi özgünlüğü karşılar mı? Karşılayabilir. İkinci bölüme bakalım. Kurumsal kimliğin tutarlılığı. Peki sürdürülebilir başarıyla herhangi bir anlam ilgisi var mı ikinci bölümün? Hayır, yok. Gel D'ye. Reklam kampanyalarında çarpıcı mesajlar üretirken özgünlük var mı? Hayır, yok. E'ye gel. Logo ve ambalaj tasarımında özgünlüğü desteklerken özgünlüğü karşılayabilir. Dağıtım kanallarının etkin yönetimini sağlıyor. Peki burada sürdürülebilir başarı var mı? Hayır, yok. O zaman sevgili arkadaşlar sorumuzun cevabı ne olmalı? Bursa seçeneği olmalı. Hemen tempo testimize devam edelim. Bu parça düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanırsa? Yerel analizin somut detaylara odaklandığı, küresel analizin ise soyut bağlantıları kurduğu. Şimdi yerel analiz somut detaylara odaklanacak, küresel analiz soyut bağlantıları kuracak. Bu anlama gelecek bölümü seçeneklerde arayacağız ama ilk önce ne yapacağız? Metni okuyalım. Edgar Morin'in karmaşık düşünce yaklaşımı gerçekliğin hem parçalı hem de bütünsel boyutlarını kavramayı hedefler. Ona göre olguların anlaşılması yerel ve küresel olmak üzere iki perspektif gerektirir. Yerel analiz nokta nokta, küresel analiz ise nokta nokta. Yani yerel analiz ne yapacak? Somut detaylara odaklanacak. Küresel analiz ne yapacak arkadaşlar? Soyut bağlantılar kuracak. Hemen bakalım bu anlama gelen bölüm hangi seçenekte? A seçeneğine baktığımızda sevgili arkadaşlar, belirli bir coğrafyadaki toplumsal dinamikleri incelerken şimdi yerel analiz ne yapacaktı? Somut detay. Peki burada somut detay var mı? Hayır, yok. Hemen B'ye bakalım. Olayların günlük yaşamdaki yansımalarını kaydederken günlük yaşamdaki yansımalar, somut detay var mı arkadaşlar? İkinci bölüme de bakalım. Tarihsel süreçlerin genel seyrini. Burada soyut bağlantı var mı? Burada ne somut detay var? Burada ne de soyut bağlantı var. Yani B seçeneği de olmaz. C'ye bakalım. Bireysel deneyimlerin özgürlüğünü vurgularken. Şimdi burada somutluk var mıdır? Hayır, yoktur. Hemen D'ye bakalım. Somut verilerin niceliksel ölçümünü yaparken. Şimdi burada somut sözcüğü geçiyor.
Niceliksel ölçüm de var. Yerel analiz ne yapacaktı? Somut detaylara odaklanacaktı. Olabilir mi? Hadi soru işaretini koydum, olabilir dedim. İkinci bölüme baktım. Niteliksel dönüşümlerin epistemolojik temellerini araştırıyor. Peki burada sevgili arkadaşlar soyut bağlantı kurma anlamı var mıdır? Hayır, yoktur. İlk bölüm uygun ama ikinci bölüm uygun olmadığı için D de olamaz. Gel E'ye. Mikro ölçekteki etkileşimleri haritalandırırken somut detay var mı? Var harita. İkinci bölüme bakalım. Makro sistemlerin işleyiş mantığını çözümlüyor. Soyut bağlantı var mı? Evet, soyut bağlantı var. Yani sorumuzun cevabı Edirne seçeneği olmalı. Evet, bir sonraki sorumuzla devam edelim arkadaşlar. Bu parça düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanırsa yüzeysel etkilerin daha görünür ve teknik, derin etkilerin ise daha kültürel ve sosyolojik olduğu anlamına ulaşılabilir. Hemen metne bakalım. Arabesk müzik Türkiye'de 20. yüzyılın ikinci yarısında ortaya çıkan ve toplumsal dokudaki değişimlerle birlikte de derin bir kültürel etki yaratan bir tür. Sanat müziği ise köklü bir geçmişe sahip, daha çok entelektüel kesim tarafından benimsenen bir müzik formu. Arabeskin sanat müziği üzerindeki etkileri yüzeysel ve derin olmak üzere iki boyutta incelenebilir. Şimdi yüzeysel etkileri arabeskin sanat müziği üzerinde ne olacak? Görünür olacak ve teknik olacak. Derin etkileri ne olacak? Kültürel ve sosyolojik olacak. Hemen bakalım. A. Sanat müziği bestelerinde kullanılan makamların arabesk tarzına kaymasıyla sınırlıyken teknik ve görünür mü olabilir? İkinci bölüme bakalım. Müziğin toplumsal mesajlarının ve dinleyici kitlesinin dönüşümüne yol açıyor. Kültürel ve sosyolojik olabilir mi? Olabilir. B'ye bakalım. Sanat müziği icracılarının sahne performanslarında arabesk unsurlar eklemesiyle ilgiliyken. Şimdi burada sevgili arkadaşlar yüzeysel etkilerinin daha görünür olmasıyla alakalı olabilir diyorum ama ikinci bölüme bakalım. Bestecilerin duygusal anlatım biçimlerini kökten değiştiriyor. Kültürel ve sosyolojik bir değişim var mı? Hayır, yok. Yani B olamaz. C'ye bakalım. Sanat müziği konserlerinde arabesk şarkıların da seslendirilmesiyle ilgilenirken burada daha teknik var mı? Daha teknik veya yüzeysel etkiden bahsediyor mu? Hayır, bahsetmiyor. Yani sevgili arkadaşlar C de olmaz. Hemen D'ye bakalım. Sanat müziği dinleyicilerinin arabesk ezgilere olan ilgisinin artmasına odaklanırken müziğin toplumdaki statüsünü ve anlamını yeniden şekillendiriyor. Kültürel ve sosyolojik etki var mı? Hayır, yok. E'ye bakalım. Sanat müziği albümlerinde arabesk enstrümanların kullanımıyla sınırlıyken yüzeysel etkilerin daha görünürlüğüyle alakalı bir şey mi ifade mi? Evet. Peki ikinci bölüme bakalım. Müziğin felsefi temellerinin popüler kültürle etkileşimini derinleştiriyor. Kültürel veya sosyolojik etkisiyle alakalı bir durum mu bu? Hayır değil. E de olamaz. Sorumuzun cevabı Adana seçeneği olmalı. Hemen diğer sorumuza bakalım sevgili arkadaşlar. Bu parça düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanırsa bireysel etkilerin günlük yaşam pratiklerini, kolektif etkilerin ise kültürel kodların dönüşümünü sağladığı anlamı çıkarılabilir. Evet, A seçeneğine bakalım hemen arkadaşlar. Kişilerin özel yaşam sınırlarını yeniden tanımlarken, şimdi bu bölüm bireysel etkilerin günlük yaşam pratiklerini işte sağladığı, geliştirdiği, dönüştürdüğüyle alakalı bir ifade midir? Hayır, değildir. Yani A seçeneği olamaz. Hemen B'ye bakalım. Bireyin sosyal ilişkilerdeki davranış kalıplarını değiştirirken bu günlük yaşam pratiklerini değiştiriyor veya işte geliştiriyor, güncelliyor, yönlendiriyor. Buna karşılık gelen bir ifade mi? Hayır değil. Hemen C'ye bakalım. Gündelik iletişim ritüellerini dönüştürürken. Evet, ilk bölüm uygun ama ikinci bölüm uygun mu? Hemen ona bakalım. Kuşaklar arası değer aktarım mekanizmalarını yeniden şekillendiriyor. Kolektif etkiler ne yapacaktı arkadaşlar? Kültürel kodların dönüşümünü sağlayacaktı. Peki burada kültürel kod var mı? Kuşaklar arası değer aktarımı kültürel koddur. Peki burada dönüşümden bahsediyor mu? Evet, yeniden şekillenmesinden bahsediyor. Yani her iki bölümde uygun. İki bölüme de soru işareti getiriyorum çünkü diğer seçenekleri de okuyalım. D'ye bakalım. Bireysel özgürlükler alanlarını genişletirken bireysel etkiler ne yapacaktı? Günlük yaşam pratiklerinin dönüşümünü sağlayacaktı. Var mı böyle bir şey? Bireysel özgürlük. Hayır, günlük yaşamla alakalı bir ifade değil. O yüzden D'de olamaz. E'ye bakalım. Kişisel zaman yönetimi alışkanlıklarını etkilerken bireysel etkilerin günlük yaşam pratiklerinin dönüşümünü sağlamasıyla alakalı bir ifade mi? Hayır değil. O yüzden sorumuzun cevabı Ceyhan seçeneği olmalı. Hemen diğer sorumuza geçelim sevgili arkadaşlar. Bu parça düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanırsa içsel etkilerin daha derin ve kişisel, dışsal etkilerin ise daha görünür ve toplumsal olduğu anlamına ulaşır. İçsel etkiler daha derin, kişisel, dışsal etki daha görünür, toplumsal olacak anlamına gelecek. Zygmunt Bauman'in akışkan modernite üzerine geliştirdiği teori teknolojik dönüşümün hem bireysel hem de toplumsal boyutlarını ele alır. Ona göre teknolojinin dönüştürücü gücü içsel ve dışsal olmak üzere iki düzeyde işler. İçsel etkiler daha derin ve kişisel olacak. Dışsal etkiler ise ne olacak arkadaşlar? Daha görünür ve toplumsal olacak. Bu anlama gelen bölümü seçeneklerde arayalım. A'ya bakalım. İçsel etkiler bireyin zaman algısında yarattığı köklü değişimlerle sınırlıyken, şimdi daha derin ve kişisel zaman algısının yarattığı köklü değişim derini karşılar. Peki zaman algısı kişiselliği karşılar mı? Karşılamaz ama ikinci bölümü de okuyalım. Kurumsal yapıların dönüşümünü hızlandırıyor. Toplumsal Peki toplumsal anlamına gelir mi kurumsal yapıların dönüşümü? Gelmez. O yüzden A seçeneği değildir diyeceğiz. B'ye bakalım. Dijital araçların bilişsel süreçlere etkisini incelerken dijital araç ne olacaktı arkadaşlar? Daha derin ve kişisel olacaktı. Anlamı karşılar mı? Karşılamaz. C'ye bakalım. Sosyal medyanın benlik algısına etkisini yansıtırken kişisel ve derin mi? Hayır. D'ye bakalım. Kullanıcıların anlık tatmin arayışını beslerken hayır. Bu da yine kişisel ve derin karşılığına gelmez. E'ye bakalım. Bireyin mahremiyet anlayışında yarattığı sarsıntılarla sınırlıyken mahremiyet nedir? Daha derin ve kişiseldir. Olabilir mi? Olabilir. İkinci bölüme bakalım. Kamusal alanın yeniden tanımlanması. Kamusal alan görünür mü? Evet. Toplumsal mı? Evet. Karşılar mı? Evet. O yüzden sorumuzun cevabı Edirne seçeneği olmalı arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, birden fazla bölüm ile cümle ile parçayı tamamlama soru kalıplarının tempo testlerini de bitirdik. Artık ÖSYM'nin hangi sınav olursa olsun karşınıza bu konu başlığıyla ilgili çıkacak her soruyu doğru cevaplayacak donanıma sahipsiniz. Görüşmek üzere.